Hareketlere bak ya. Kardeşim sen hiç oturma. Bana bir tane havlu ver. Şu senin kurnanın büyüğü var ya, onu ben bir doldurayım, bir çimeyim ya.
Kurnanın büyüğü ne lan? Oğlum ben o jacuzziyi yaptırırken kaç para harcadım biliyor musun? Bana ne lan? Otelde yıkamaya ekstra para mı alıyorlar? Git otelinde yıkan. Hamam mı lan bura?
Atar yapma bana atar. Zaten senin yüzünden sabahlara kadar çimenlikte yattık. Onu hareket... Say... Ne diyorsun lan sen? Bundan sonra burada yatacağım, burada uyuyacağım, burada yaşlanacağım, burada öleceğim. Ne yapacaksın? He? He?
İçerken iyiydi ama. Tamam lan. Hadi git yıkan bakalım. Hadi git yıkan. Ama önce ben sonra sen.
Niyeymiş oğlum? Önce ben dedim, ben gireceğim banyoya. Sen niye giriyorsun?
Ya çocuklar yapmayın, kavga etmeyin. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Sekiz oldu. Gözlerimizi kapatıyoruz bu dakikalarda.
Top benim değil mi lan? Oynatmıyorum. Hadi bakalım. Hadi. Al.
Hareketleri kes sen ya. Sadomazo oldu başıma. Beni mi korkutacaksın lan sen? Şşş, Ahmet Kural bak giderim banyoya yıkanırım. Ondan sonra gider gardırobunda ne kadar pahalı takım elbisem varsa hepsini alırım. Teker teker avret yerlerimi kurulamak suretiyle kullanırım. Anladın? Ondan sonra sabaha kadar ağlarsın.
O takım elbiseler senden daha pahalı Murat Cemcir. İsviçreli bilim adamları tarafından senin gibi bebelerin tenine değdiği an kendini patlatsın diye otomatik olarak tasarlandı lan. Pislik!
Koca koca adamlarsınız ya. Fight! Dalın lan birbirinize.
Fight!
Seni yok edecek adam benmişim Cemcir.
Salak salak hareketler yapmayın. Dua edin bugün ben duşumu aldım da geldim ha. Yoksa ilk başta ben girerdim banyoya, hepiniz öyle bakar kalırdınız. Anlaşın aranızda.
Anlaşma anlaşma yok. Yeşil tuttum cennetten, bir benim. Aha tuttum.
Ay, gözüm, Salih gözüm aldı. Salih gözüm tuttu Salih.
Sen?
Salih.
Sen kim köpeksin lan? Ha? Kim köpeksin sen? Oo.
Lan öyle yaptın mı böyle yapacaksın. Yazı mı tura mı?
Tura. Allah'a şükür okuma yazmamız var. Yazı.
Para verin la.
Ah ne aşkın. Kardeşim benim buna bakmam lazım. Sen banyoya gir ya.
Saygılar sevgiler kardeşim. Beş dakika hemen su tutup çıkıyorum.
Tabii tabii os.
Oğlum hiçbiriniz merak etmiyorsunuz mu lan ne geldiğini? Aha dik gelmiş. Bu bir mesaj olmalı.
Ay başlayacağım ben böyle işe ya.
Ne oldu lan? Kötü bir haber mi?
Arkadaşım anlamıyorum ben bu kadınları ya.
Kadınlar diye genelleme yapma oğlum. Kadın var, kadın var.
O da doğru.
Yüzlük var, iki yüzlük var, ikisi beraber üç yüzlük var.
Ne?
Lan oğlum mesela senle ben şimdi aynı mıyız ya? Kadın seni biliyor, bana küfrediyor. Ondan sonra bütün erkekler aynı. Olur mu öyle şey ya? Benden sonra sen tam bir hayal kırıklığı. Gol oldu.
Salih, senle bir kapışacak mı Ahmet banyodan çıkana kadar?
Tamam la iki yüz dolarına. Ha? Deplasmanlı.
Sen ne kadar açgözlü bir insan çıktın lan. iki yüz dolarımı aldın ya oğlum bugün. Ben öylesine söylüyorum hani zaman geçsin diye.
Vallahi kardeşim turnuvadayım. Bekleyeceğim o zaman. İki maç var finale.
Barça mısın sen?
Barçayım, barçalarım, Katalan çocuğuyum, her yerde kapışırım. Meske un klop.
Messi niye yok? Salo kim ya? Salih mi yoksa? Yeni transfer mi lan?
Yok lan Salo, ben keşfettim. Beş dakikada bir gol. Salo köşedeki örümceği aldı. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Salo kim ya?
Gençler ben giyinip hemen çıkıyorum. Askerlik arkadaşım Feride ile buluşacağım.
Beni de aşkın aradı kardeşim.
Yapımcı bir şey mi demiş lan?
Ha yok, pansiyona gelecekmiş, iş konuşacağız.
Gitme lan!
Gitme Murat gitme. O gitsin seni beklesin. Arasın trafikteyim de. Kadınları şımartmayın oğlum bu kadar.
Gitmeyeyim değil mi?
Ne olan öyle? Gel deyince gel, git deyince de gidiyor musun? Otur kalk da yaptırıyor mu?
İş konuşacağız, iş ayıp ayıp.
Bağırmayın lan sabah sabah.
Pardon. Yan komşu muydu lan?
Senin ne işin olur lan aşkınla? Ha? Oğlum yapımcı yarına kadar paydos verdi. Zaten program da bizim değil. Kumpaso gitme. Nasılım? Yılan.
Sen Feride ile buluşmaya gidiyorsun ama.
Ne alakası var oğlum? Bizim bir mazimiz yok, bir denememiz yok, bir şeyimiz yok. Arkadaşım o benim.
Ah, sık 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 az daha sık. beş yüz milyonluk parfümün yarısını boca ettin ya lan üzerine. Sen bir şey yokken böyle durup dururken yatırım yapmazsın Ahmet Kural.
Olur mu öyle şey Murat'ım? Lise arkadaşım o benim. Geçmişle olan tek bağlantım. Şu koskoca şehirde aynı liseliler birbirini korumazsak, kollamazsak, kucaklamazsak iyice koparız sonra köklerimizden. Sonra düşkün bir elma ağacı gibi düşün ya. Kururuz, dökülürüz. Hazırım ben, çıkıyorum.
Aynen Johnny Wayne'en kardeşim. Madem sen gidiyorsun ben de giderim kardeşim. Ben eski manitamla arkadaş olamayacaksam, çağdaş iki uygar insan gibi iş konuşamayacaksak ben batılı bir birey nasıl olacağım? He?
Ya Jön Türkler. Ben de geleyim sizinle. Rüstem abi bana arkadaşın dükkanını gösterecekti, onu görmeye gideyim. Taksi parası da beleşe gelsin bari ya.